Uh, burn and two years back my no permission about and bir milyar euro yüz on milyon dolar money uh, and number and uh, five minutes again understand uh, and this image many many name T F name my.
Ödevleri yapmam lazım. Aa şeytan bana ödevlerini yapma diyor. E yapmayayım.
Sabah sekiz buçuğuna ders koymuşlar. sekiz on beşte uyanıyorum. Açıyorum bilgisayarı, derse giriyorum. Ya bik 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 konuşuyor. Ben de bik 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 izliyorum. Ama ortada öğrenilen bir şey var mı? Yok, vallahi yok.
Evet, başlayalım. Olur mu çocuklar?
Tuvalete gidebilir miyim öğretmenim? Ben de gidebilir miyim öğretmenim?
Aslancan da gitsin.
Şimdi lale yazıyoruz, tamam mı çocuklar? La, le. La, le.
Öğretmenim, benimki de bitti öğretmenim.
Aslancan'ınki de bitti.
Yalnız çocuklar bitti demesek olur mu? Şimdi diğer arkadaşlarınız için de şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Çiçek olalım, çiçek olalım. Bitirenler çiçek olsun, ben anlarım, tamam mı? Hadi diğer arkadaşlarımızın da hem dikkatini dağıtmayalım. Olur mu?
Ben çiçek oldum öğretmenim. Ben de çiçek oldum öğretmenim.
Aslancan da çiçek oldu öğretmenim.
bir ile A'yı topladığında üç mü çıkıyor? bir ile A'yı nasıl toplayabilirsin ki? A bir ses. Ağzımızdan çıkan bir ses değil mi A? Nasıl bir ile A'yı toplayabilirsin? Yani ve üç bulabilirsin.
Yok dayı, yine kaldık yine kaldık amına koyayım ya.
Oğlum niye kalıyorsun ya? Bunu atmadım.
Küfür yok. Kayıt altındasın.
Lan ben ne yapayım yarram? Açmıyor amına koyayım. Sanki kendi keyfime.
Mikrofon açık oğlum.
Kanka süre biterse zaten kabul etmiyor.
Yanıt.
Hocam e, bir de bu arada iyi akşamlar canım. Ben Sinan öğretmenden çok gıcık almışım. Haber olsun canım benim. Hadi iyi geceler. Canım yanlış anlama. Çocuklar ilgilenmiyor. Senin gibi böyle üstüne düşmüyor o yüzden ha. Yanlış anlama. Hocam bu arada İbo ben dinlemiyor. İbo benim ciğerimi şişirmiş, haberin olsun canım. Telefonumu eline alıp vermiyor. Telefonu alma pişmanım.
Kapat.
Ha, canım siye, siye, siye söyleyeyim. Haberi olsun İbo da burada ben dörtü değil. Hocam sana layık bir öğrenci ama bana layık bir evlat değil canım. Hadi öptüm.
Arkadaşlar saat iki buçuk oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.
Hocam ben bir şey söyleyebilir miyim?
Kimsin sen?
Anıl.
Anıl söyle.
Hocam Nisa yapmayı çok istiyormuş da gruba yazdı. Ona verirseniz çok.
Hangi Nisa?
Hatice Nisa.
Ne?
Nisa yapacak bir şey yok artık. Adın geldi. O kadar istiyordun, niye bana söylemiyorsun Hatice Nisa?
Öğretmenim bugün okul mu vardı? Öğretmenim ben yani zombi silmişim.
Öğretmen bir daha bana ders gönderme.
O, oğlum.
Bu arada bizim bu sınıftaki tüm adamları tek yumrukta bayıltırım ha.
Oğlum, ses, Kim bu konuşan?
Ama hocaya da hocaya da boyun kilidi atarım. ha.
Bir ara, arasana uyarım bir.
Şey,
Bakalım gösterelim bir ona.
Sesim mi gidiyor?
Terbiyesiz adam.
Benim sesim mi gidiyor kardeşim? Kim konuşuyor lan?
Biliyoruz biliyoruz biz kimin konuştuğunu biliyoruz.
Hocam kim konuşuyor ya, böyle rahatsız oluyorum da derste.
Oğlum sen bize dalga mı geçiyorsun?
O- Hoca, o- Hoca, hocam ben hocam ben dilsizim ya.
Terbiyesiz adam. Yarım saattir sen konuşuyorsun, duymuyor muyuz biz? Bak terbiyesize bak.
Derslere çalış Ahmet. Derslere çalışarak notları yükselt Ahmet. Fen, bero, sen, zero.
Sorun bende zaten. Hani tamam ders çalışmıyorum. Ama M E B'in yaptığı da insanlık değil abi. Bütün devlet büyükleri birleşmiş. Biz bunların ağzına nasıl sıçabiliriz diye oturup tartışmışlar gibi davranıyor.